Merhabalar. HDP Eş Genel Başkanı Pervin Buldan bugün Pazarcık'a gitti. Hatırlayacaksınız, dün Pazarcık'ta HDP'nin yardım kontrol merkezine, krizle ilgili üretilen koordinasyon merkezine Pazarcık Kaymakamı kaba bir müdahalede bulunmuştu. Asker ve polislerle gitmiş, merkezi basmış. Bu oraya koordinatör yani kayyum atamıştı. HDP bugün bir yardım tırıyla oraya gitti. HDP yetkilileri de eş genel başkan Pervin Buldan'a eşlik ettiler. Pervin Buldan orada yardım dağıtma çalışmalarına da katıldı. Daha sonra bir açıklama yaptı. İnsanlarımızın yaralarını sarmadınız ama bırakın dayanışmayla biz saralım. Kendi yaralarımızı kendi insanlarımıza sahip çıkalım. Onların yaralarını saralım. Bu sizi niye rahatsız ediyor diye sordu. Deprem felaketinde yaşanan fiyaskodan ötürü de Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığını ve Bakanlar Kurulu'nu sorumlu tuttu. Onları da istifaya davet etti. Tabii ki Türkiye'de siyasete böyle bir istifa geleneği yok. Böyle bir müessese yok. Herkes yaptığı yanında kar kalarak siyaset yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla Buldan'ın bu çağrısına hemen Erdoğan'ın yanıt verip istifa edeceğini beklemek mümkün değil. Dediğim gibi böyle bir gelenek yok zaten. Ama istifa çağrısı önemliydi çünkü kamuoyundan yükselen talep budur. İnsanlar artık Erdoğan'ı iş başında görmek istemiyorlar. İnsanlar artık Erdoğan'ın bir siyaseten fatura ödemesi gerektiğini düşünüyorlar. Halkın vicdanından yükselen, halkın temel duygu ve düşüncelerini ifade eden bir çağrı oldu bu istifa çağrısı. Bu anlamda önemliydi. Yoksa dediğim gibi Erdoğan'ın bu çağrıya tabii hemen cevap vereceğim, istifa edeceğim demesini kimse de beklemiyor. HDP'nin bölgedeki çalışmalar sürüyor ama bu arada Kürt partilerinden bir delegasyon da deprem bölgelerinde incelemelerde bulundu. PSK, PAK, TKT, Tevger birlikte Adıyaman'da, Urfa'da, Antep'te, Antakya'da, yani depremin etkili olduğu 10 ilde bir çalışma yürüttüler ve çok önemli bir rapor yayınladılar. O raporu biz Nupel'de de yayınladık. Vaktiniz olursa bakın. Aslında HDP'nin açıklamaları ve Kürt partilerinin yayınladıkları ortak rapor depremin boyutları, depremin yol açtığı insani felaketin boyutları hakkında çok önemli bilgiler de veriyor. Lütfen o raporları oradan bulun, okuyun. Kürt Partileri Heyeti diyor ki Adıyaman'da %90, binaların %90'ı ortadan kalktı diyor. İslahiye'de sadece diyor 20 bin can kaybı var diyor. Pazarcık ilçesinde incin top oynuyor, kimse kalmadı diyor. Kırıkhan'ın, Nurhak'ın neredeyse haritadan silindiğinden söz ediyorlar ve yapılan yardımları, koordinasyonsuzluğu, eksiklikleri, oradaki insanların barınma sorunlarını, salgın hastalıklardan korunma sorunlarını filan hepsini tek tek maddeler halinde yazmışlar ve aynı zamanda bir takım şeylerde de bulunmuşlar, önerilerde de bulunmuşlar. Dolayısıyla rapor o anlamda önemli. Kürt partilerinin Kürdistan toplumundan, diasporadaki Kürtlerden de beklentileri var. Bu bir milli görevdir diyor. Bu milli görevin aksamaması lazım diyor. Dolayısıyla her açıdan çok boyutlu bir yardıma ihtiyaç var diyor. Sadece ekonomik maddi yardımlar değil, moral yardıma, psikolojik yardıma, her türlü yardıma ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. Dediğim gibi bu rapor da önemli. Vaktiniz olursa lütfen Nupel'den bu raporu indirip okuyun. Vaktiniz yoksa da vakit yaratın. Deprem konusunda bu Türkiye'deki egemen medyadan, Türkiye'nin egemen siyasetçilerinden yapılan açıklamaların gerçeği yansıtmadığını biz biliyoruz ama yerindeki tespitler de bu anlamda önemli. Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'nin de deprem bölgesine yaptığı ziyaret tartışılıyordu. Biliyorsunuz önce Türkiye'nin ırkçıları çok ciddi tepki gösterdiler. Ümit Özdağ gibi ırkçılar ama bu arada altılı masadan da işte Demokrat Parti yöneticilerinden de Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin deprem bölgelerine gönderdiği yardımlarla ilgili tepkiler yükselmişti. Hatta müdahale edin, bunları tırlarını niye sokuyorsunuz diye çağrılar da yapılmıştı. Buna rağmen ama Neçirvan Barzani yardım çalışmalarını yerinde incelemek üzere bölgeye gitti. Depremzedelerle görüştü. Kürdistan Bölgesi ekiplerini ziyaret etti. Bunlar önemliydi. Neçirvan Barzani'nin aslında deprem bölgesindeki ziyareti ve ondan sonra Erdoğan'la görüşmesi Erdoğan'ın bana sorarsanız seçim siyasetiyle de alakalı görünüyor. Çünkü Erdoğan Kürtlerden artık oy alamayacağını biliyor. Dolayısıyla Güney Kürdistan yönetimine, Güney Kürdistan Başkanı Neçirvan Barzani'ye ihtiyaç duyuyor. Anlaşılabilir bir şeydir. Onların da Erdoğan konusunda bir takım farklı değerlendirmeleri var. Kuzeyli Kürtler bir an önce Erdoğan'dan kurtulmak istiyorlar ama onlar da altılı masada bu ırkçı eğilimlerin, Mansur Yavaş gibi tiplerin iktidar olmasından doğrusu çekiniyorlar. Ama şudur, Neçirvan Barzani'nin gelmiş olması Kürtler arasındaki sıkıntıların da göstermesi bakımından ilginç oldu. HDP'ye bir ziyaret gerçekleşmedi. HDP mi istemedi, Barzani tarafı mı istemedi onu bilmiyoruz ama bu konuda iki taraftan da bir açıklama gelmedi. Fakat normalde bu depremin de Kürtleri birleştirmesi gerekiyordu. Hem Neçirvan Barzani'nin gidip HDP'yi ziyaret etmesi, onların çalışmalarını da yerinde görmesi gerekiyordu. Hem de HDP'nin Neçirvan Barzani'yi gidip ziyaret etmesi, en azından bir hoş geldin demesi gerekiyordu. Yani bu Kürtler arasındaki sorunların böyle diyalogsuz olması, kopuk olması, deprem döneminde bile bu şekilde soğuk olması aslında Kürt toplumunu üzüyor. Kürtler açısından bir sıkıntı yaratıyor. Bu arada dediğim gibi Erdoğan Güney Kürdistan yönetiminin desteğine ihtiyaç duyuyor ama Güney Kürdistan yönetimi bu konuda çok dikkatli olmalı. Kuzeydeki Kürt halkının duygularını, düşüncelerini, taleplerini ve beklentilerini görmezden gelmemeli. Erdoğan'a Eğer bir siyasi destek verirse bile bunun karşılığını açıkça istemelidir. Rojava'ya saldırıdan vazgeç demelidir. KCK'nin ilan ettiği ateşkese karşılık ver demelidir. Kürt sorunun demokratik barışçıl çözümü konusunda adım at demelidir. Güney Kürdistan'a dönük saldırılardan vazgeç demelidir. Yani Erdoğan onlardan ihtiyaç duyuyorsa Kürtlerin taleplerini de Erdoğan'a kabul ettirme konusunda Güney yönetiminin bir tutumu olmalıdır. Kürt toplumunun onlardan beklediği de budur. Gözü kapalı bir şekilde Erdoğan'a destek vermeleri Kürtleri incitir, Kuzey Kürtlerini rahatsız eder. Zaten Kürtler arasında bir sürü sıkıntı, sorun var. Ne yazık ki var. Yani Kürtlerin bu dönemde aslında aralarında bir soğukluk, bir uzaklık değil, bir yakınlık, işbirliği, diyalog ve dayanışma olmalıydı. Kürtlerin genel çıkarları bunu gerektiriyor. Kürt toplumun beklentisi de budur. Fakat maalesef ne yazık ki yani biz de söylediklerimizle kalıyoruz. Çok şey Kürt siyaseti bu konuda kendi tavrını sürdürüyor. Bir birlik, dayanışma, iç sorunları aşma konusunda bir şey geliştirilemiyor, bir hamle geliştirilemiyor. Ama dediğim gibi Neçirvan Barzani'nin bu gezisinden sonra seçim sürecinde de Güney Kürdistan yönetiminin kuzey konusunda daha aktif bir siyaset izleyeceği anlaşılıyor. Erdoğan'ın buna dediğim gibi ihtiyacı var. Ama lütfen Kürtlerin temel talepleri, Kürtlerin temel duyguları, Kürtlerin bu Erdoğan konusundaki tutumları, çünkü Erdoğan'ın Kürtlere yapmadığı hiçbir şey kalmadı, hiçbir zulüm kalmadı. Kürtler bir an önce bundan kurtulmak istiyorlar. Dolayısıyla Güney yönetimi Kuzey halkının, kuzeydeki Kürtlerin, Rojava'daki Kürtlerin duygu, düşünce ve beklentilerine uygun bir adım atmalıdır. En azından öyle bir tarihsel sorumlulukları var. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Depremin 11. günü de geride kaldı. Depremde artık arama kurtarma çalışmaları sona erdi. Siz bakmayın televizyonlarda bir iki işte 200 saatten sonra, 250 saatten sonra biri de kurtuldu, ikisi de kurtuldu falan diye. Onlar sırf kamuoyuna dönük yapılan çalışmalardır. Ağırlıklı olarak arama kurtarma çalışmaları durdu Türkiye'de. Hızla enkaz kaldırıyorlar. Ölüye Saygı İnisiyatifi bugün açıkladı. Enkaz kaldırma çalışmalarında işte ağır araçlar kullanıyor. Dozerler, kepçeler, daha önce de söylemiştim. Orada bir takım insanların cenazelerinin zarar gördüğü de anlaşılıyor. Dolayısıyla Ölüye Saygı İnisiyatifi bugün bir açıklama yaptı. Bu konuda dikkatli olmaya ve kamuoyu da duyarlı olmaya çağırdı. Ama dediğim gibi AKP'nin acelesi var, devletin acelesi var. Bir an önce Erdoğan zaten açıkladı. Mart'ın başında orada 30 bin TOKİ evi için temel atmaya başlayacaklar. Yani cenazeler yerde, insanlar enkazların altında henüz kurtarılmadılar. Bugün Hatay'dan bir depremzede feryat ediyordu. Annemin kokusu geliyor diyordu. Molozların arasından, taşların arasından, enkazın altından babamın kokusu geliyor. Bunları buradan kurtarın falan diyorlardı ama artık şey yok. Dediğim gibi arama kurtarma çalışmaları konusunda bir çalışma yok. Aksine bir an önce o Enkazı kaldırmak, o molozları bir kenara çekmek, ondan sonra bir temel atmak, inşaat yapmak istiyorlar. Mart ayında işte TOKİ'de açıkladı, Erdoğan da açıkladı. 30 bin konutun temelini atacaklar. Bunlar bütün hem rant sağlayacak AKP çevresi müteahhitlere yeni rant alanları sağlayacak. Hem de işte bu seçimde bir takım sonuçlar almak için, kamuoyunun gözünü boyamak için adımlar atacaklar. Ne yazık ki Türkiye'de böyle bu tür adımlar atılıyor ve kamuoyu da bunları zamanla sinesine çekiyor. Enkazın altında kaç kişi kaldığı belli değil. Ölü sayısı net olarak belli değil. Rakamlara kimse güvenmiyor. 36 bin dediler bugün, 36 bin 176 falan ama bir sürü gözlemcinin de ifade ettiği gibi üzerinde kimlik çıkmayan, hayatını kaybetmiş insanlar doğru düzgün kayıt da edilmiyor. Dozerlerle mezarlar kazılıyor. Yan yana insanlar alelacele gömülüyor. Öyle zannediyorum hafta sonuna kadar 40 bin, ondan sonraki haftada zaten 40-50 bin bandında tutmaya çalışacaklar ölü sayısını. Fakat insanlar kaç kişinin gerçekten bu hayatını kaybettiğini, kaç kişinin enkazın altında kaldığını uzun yıllar boyunca öğrenemeyecekler. Sadece onların yakınları işte birbirleriyle dayanışarak bir takım şeyler ifade edecekler ama onları da böyle araştıracak, ortaya çıkaracak ne yazık ki bir kurum da yok. Türkiye'de her şey denetim altında, baskı altında olduğu için bu konuda çalışma yapmak isteyenlere de çok fırsat verilmeyeceği anlaşılıyor. Gündem böyle. Zaten Altılı Masa'da cumartesi günü toplanacak. Ağır ağır artık depremden seçime doğru gidiyorlar. Asrın felaketi dediler. Dünyanın karşılaştığı en önemli deprem dediler. Çünkü gerçekten depremin şiddeti çok yüksekti ve depremin oluş şekli de alışılmışın dışındaydı. Ama buna rağmen bir an önce bunlar bu deprem defterini kapatmak istiyorlar. Kendi yollarına devam etmek istiyorlar. Çok acele davranıyorlar. Ben görebildiğim kadar Arap ülkeleri de, NATO'da, bazı Batı ülkeleri de bu konuda deprem üzerinden Erdoğan'ın çok fazla zorlanmadan bu süreci bir an önce atlatılması için yardım ediyorlar. Önemli paralar verdiler, önemli yardım gönderdiler. Her türlü desteği veriyorlar. Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan. Belçika'nın Başbakanı zaten kendisi söyledi. Erdoğan'la oturup yeni bir anlaşma yapalım. Bu depremlerden veya bölgede yeniden oluşacak kaoslardan ortaya çıkacak yeni göç dalgalarını engelleyelim ve göçmenleri orada tutalım dedi. Bu Belçika'da da çok ciddi tartışmalara yol açtı. NATO Genel Sekreteri bugün Türkiye'deydi. NATO da Türkiye'ye çok önemli destekler verdi. Bir sürü Maddi manevi. Bugün de NATO Genel Sekreteri dedi ki para toplamaya da devam ediyoruz. Bir an önce yani Türkiye'nin toparlanması diyorlar ama onlar bir an önce Erdoğan rejiminin kaldığı yerden devam etmesini istiyorlar. Öyle anlaşılıyor ki uluslararası alanda da bölgede de bir kaos bekleniyor. Yeni sıkıntıların olacağı anlaşılıyor ve bir an önce Türkiye'nin kendisine biçilen role, misyona uygun davranması için hep beraber içeride ve dışarıda böyle Erdoğan'ı önünü açan, güçlendiren bir süreç yaşanıyor. Bu da dikkatlerden kaçmıyor. Dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin de, Avrupa'nın da, NATO'nun da, Arap ülkelerinin de, İsrail'in de tavrı buna işaret ediyor. Türkiye'de zaten bu konjonktürde, bu koşullarda demokratik bir seçimin olmayacağı da anlaşılıyor. Fakat Erdoğan'ın Bahçeli ile beraber bu seçimi de bir oldu bittiye getirip aradan çıkarma gibi bir stratejileri var. Bu konuda da ellerinden gelen bütün imkanları kullanıyorlar. Belli bir planları da var. O plan doğrultusunda hareket ediyorlar. Bakalım ama işte muhalefetin Türkiye'deki Kürt siyasetinin, legal demokratik Kürt hareketinin, HDP'nin, Türkiye'nin ezilenlerinin buna karşı uygulayacağı, buna karşı üreteceği siyaset ne olacak? Önümüzdeki 2-3 ay, yani işte Mayıs'ın 14'üne kadar tartışmalar bu eksende devam edecek. Biz de izleyip sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.